Herkese yeniden Farming Simulator'dan selamlar. Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün Farming Simulator'da böyle ufaktan bir inceleme videomuz olacak. Bu inceleme videomuz ne ile alakalı? Yeni çıkan bir DLC var. Şimdi ona bakacağız. Farming Simulator'a büyük bir DLC çıktı. Yani çiftlik üretim paketi, Farm Production Pack diye bir şey çıktı. DLC. Onu bir inceleyeceğiz. Oyuna ufaktan girip kurup etrafa bunlara bir bakacağız hızlıca. Haydi videoya geçelim. Şöyle ayarlayacağım 4K'ya sizler için. Burada yine çiftlik üretim paketinde bayağı bir şey gösteriyor. Bakın ayrıntılar çok fazla. Şimdi şuradan hemen şunu kapatalım. Ya burada zaten hani fotoğraflarını falan da paylaşmışlardı. Bakın satış yaptığınız alanlar mevcut. İşte bakın 20 tane yeni makine falan diyor. İşte bakın rüzgar, güneş panelleri. Bunları temizleyen bir makine. Bakın kirli olanla temiz olan arasındaki farkı da gösteriyor. Bu cihaz Lizard marka. Yine temizlik yapıyor. Burada işte ekmek getirmiş. Ya baya bir şey var burada. Mesela depo diyor. Ya baya baya çiftlik marketleri, depolar, satış alanları. Bakın patatesle ilgili yine farklı bir olay var. Sanırım bakın yeni bir tamirhane gelmiş. Yani ekstra farklı özellikler var mı bilmiyorum. Bakın. Bakın çiftliklerinize yine böyle koyabileceğiniz böyle şirket merkezleri. Ya bildiğim kadarıyla bu fotoğraflarda da gösteriyordu. Bu şeye şu forkliftlerle girebiliyoruz. Tırın kasasının içine falan böyle taşıyoruz bunları. Şöyle oy verelim. Şimdi oyuna gireceğiz. Normal bir boş bir haritada hep birlikte ne olduğuna bakacağız arkadaşlar. Şöyle hemen oyna deyip oyuna geçelim. Ya birkaç gündür Hofbergman'la ilgili içerik sizlere tabii ki atmadım, atamadım daha doğrusu. Çünkü gerçekten yoğun gidiyor. Onun ön hazırlığı falan yapılması gerekiyor ama Hofbergman serisi tüm hızıyla devam edecek. Bugün bu inceleme videomuzda da tabii ki sizlere en azından bu yeniliği de göstermiş olacağız. Hemen oyun yüklensin. Böyle düz bir araziye rastgele kurup hani daha doğrusu ne var ne yok bir kurup içlerine falan böyle bir yüzeysel olarak bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra zaten kendiliğinden hallolacak. Şimdi şurada kariyer deyip normalde şöyle paranın olduğu şu profil olabilir. Hatta şu olabilir. Tamam diyelim. Şimdi burada bazı modlarımız var da o DLC'yi bulacağım ben burada. Nerede o DLC?
Farm Production Pack diye onun olması lazım buralarda ama. Hah, burada. Bu DLC'miz bu arkadaşlar. Ya gerisi çok çok önemli değil bizim için. Şöyle başlatalım hemen oyunu hızlıca. Şimdi oyun bir başlasın. Ondan sonra zaten ne yapacağız? DLC'nin içeriğine hep birlikte hızlıca bir bakacağız. Şimdi burada binalarda oraya gelen ekstra bir şey var mı? Muhtemelen var. Bak, Farm Production Pack. Farm Production Pack. Bunlar bu paketle gelen mesela araç depolama barınaklarıymış. Bakın Farm Production Pack. Toplu depolama barakası diyor. Bunlar normal barakalar, binalar. Bakın bayağı bir şey gelmiş. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5. Ya bayağı da büyük şeyler gelmiş. Ya bunlar dediğim gibi bunlar çok çok büyük arazileri kurup içlerine bakacağız ama benim burada hani bakmak istediğim daha çok bu üretim tesisleri. Ya burada bunlar normal barakalar var. Çok çok da şey değil, yani önemli değil bunlar. Burada 4-5 tane normal kök ürünleri depolama barakası diyor mesela. Bak bu olabilir. Yani bu farklı. Şimdi ben bunları boş arazileri satın alıp zaten bakacağım. Yani düz boş tarlaları satın alıp bakacağız. Ya tamamen rastgele kuracağım sizlere göstermek adına. Hemen şu 41, 42, 43, 39, 38 buraları alayım. Hem üstüne böyle rastgele bir kuralım bakalım ne varmış ne yokmuş. Yani buradaki amaç zaten şey değil hani. Bunu şu an oynamak değil, bunu sizlere gösterip tanıtmak. Elimden geldiğince sizlere de gösterip tanıtmaya çalışacağım. Hemen şuradaki şu boş arazileri alacağız. Şunları. Ya buralara oturtturacağım ki içinde dışında ne var bir görelim, hani neye benziyor, nedir, nasıldır, bir işe yarar mı, yaramaz mı veya yani DLC'yi alıp almamakla ilgili sizlere aslında biraz da fikirler vermek, size fikir sahibi yapmak aslında amacım. Şuradan hemen hopla yazıp geçelim. Şimdi bu arazilere kurarak deneyeceğiz. Yani burada nedir, nasıldır? Şimdi hep birlikte görmüş olacağız. Al abi şurayı da al hatta. Ya buradaki amaç tamamen sizlere göstermek, tatmak. Şimdi tekrar inşaat bölümüne geleceğiz. Barakalar. Şimdi burada normal işte araç depolama vesaire barakalar demiş. Mesela ne? Araç depolama barakası, bu standart bir şey. Şu an zemin iyiymiş kötüymüş ona takılmayacağım. Onu geleceğim tık koydum, bitti. Ya burada neye benzediklerini, önemli olan neye benzediklerini sizlere göstermek arkadaşlar. Ya sizlere fikir versin diye. Yoksa çok önüymüş, arkasıymış, altıymış, üstüymüş. Zaten o zemini kendi dağıtıyor, bozuyor, bir şeyler yapıyor.
Burada dediğim gibi size tamamen şeyleri göstermek, yani binaları göstermek. Şimdi burada 5 tane var. Üretim tarafında çok şey var. Bakın acayip şeyler var. Üretim tarafında şuradan başlıyor. Bak bu yıkama tamburuymuş. Şeker pancarı patatesi atıyorsunuz. Bu yıkıyormuş. Küçük bir alet zaten ya. Küçük bir şey bu. Ama bu bayağı değerli bir şey. Yani muhtemelen o hani mahsullerin falan değerini arttırıyor. Bunu dediğim gibi Hofbergman'da falan da kullanırız. Bu yıkama tamburunu koydum. Bir. Farm Production Bey. Leleş Pair. Bu ne, ilaç mı yapıyor? Bir şey yapıyor ha. Bir ahırın yanına yerleştir diyor. Ha, ahırın yanına. Ne var üstünde bunun? Ahır yok ki elimde şu an abi benim. Bu herhalde katı veya sıvı gübreleri bir şeyler yapıp depoluyorsunuz. Bir ahırın yanına yerleştir. Ne diyor? Ha, inek ahırlarındaki havayı çekip sülfürik asit ile birleştirerek sıvı gübre üretir. Hadi canım. Bakın gördünüz mü ayrıntı? Bakın sağ alt köşeye siz de bakın. Lelish Speyer inek ahırındaki havayı çekip sülfürik asit ile birleştirerek sıvı gübre üretir diyor. Yani bu bayağı ayrıntılı bir şeymiş. Yani bu büyük inek ahırının yanına koyuyorsunuz. Oradaki kirli havayı çekiyor sanırım ve bununla birlikte sülfürik asitle birleşerek sıvı gübre üretiyor. Abi acayip ya. Adamlar bayağı şey yapmış. Bu ne mesela? Cleaner Tiger. Malları alır ve farklı ürünlere dönüştürür demiş. Şöyle görmek için bir tane bunu tutturacağız. Bununla ilgili daha bir sürü bina var zaten. Eminim ben. Şu bayağı bir bina gösteriyor. Fabrika satış noktalarında mı o ya? Depo gibi yerler. Ha bak. Şimdi Farm Production Pack. Fırın tezgahı. Bu satış noktası. Ama şey ayrıntılara böyle hani bakmanızı istiyorum. Buradaki ayrıntılar çok önemli. Ya buradaki detaylar hani zaten bizi şey yapan, teşvik eden buradaki detaylar. Çiftlikten taptaze süpermarket. Bunlar yine satış noktası. Küçük otomat. Koy abi. Büyük otomat. Koy abi. Çoklu otomat. Ya bayağı değişik şeyler var. Ya paket büyük bir paket de arkadaşlar. Burada dedim ya önemli olan şey yani sizlere burada işte nedir nasıldır. Bak işte ha en büyük olaylardan biri. Bak bu depo işte. Bu deponun içine falan giriliyor.
Daha bu jeneratörlerde falan farklı olaylar var muhtemelen. Bak Farm Production Pack, Farm Production Pack bak. Devam ediyor yani daha. Uzatılabilen güneş panelleri. Ha bak şu üzüm ve zeytindeki mantık vardı ya beyler. Aa bayağı şey ya. Bununla bayağı şey oluşturabiliyorsunuz ha. Şuna bak. Bunda ne para yaparsınız var ya. Bak bunda ne para yaparsınız. Acayip bak şey gibi. Küçük rüzgar türbünü falan diyor şöyle. Satış noktalarını da koyduk. Dağıtım merkezi. Rafa teslim et, depolardan şey kazanabiliriz. Evet şimdi geldik. Ya bunlarla daha ilgili araçlar da var hatta ya. Dur çeşitli de var bir şeyler abi. Dur inşaat. Aletlerde de var. Daha aletlerde var. Farm Production Pack. Unutuyordum. Aletlerde de var hala. Bak yerleştirebilirler. Büyük araç atölyesi. Hemen gel abi şuraya yerleştir. Güneş paneli yıkama robotu diyor. Ha, bu robotu ne yapacağız? Güneş paneli al, al şurada dursun baba. Bu kirlendikçe herhalde yıkıyor. Tamam bak bu da tamam. Okey. Çiftlik evlerine geçtik. Var mı onunla ilgili bir şey? Konteynerlarda var mı? Silolar. Ya şu an benim görevim ha, Farm Production Pack. Tamam, konteyner. Konteynerlarda yok. Aletlerde bu var. Çiftlik evleri. Ya şu an görebildiklerimi gördüm. Araç vesaire onlarda da bir şeyler var mıdır bilmiyorum. İşte bakın bu barakalardan başlayalım. Bu R tuşuna bastığınızda yanması lazım ama şu an bir şey olmuyor. Gece otomatik yanıyor olabilir. Bu ışıklı bir baraka. Yani normal ışıklı bir baraka bu. Yani araçlarınızı depolayabileceğiniz bir yer. Bir dakika, bu diğer taraftan girişi var bunun da. Bu ne acayip bir şey.
Ha şu düğmesi falan. Ekstra bir özellik var mı diye bakıyorum. Yok. Ama şey bak. Yani güzel yapılmış. Tek bir giriş kapısı var. Ya bunun bir özelliği falan var mı? Şu an için görünürde bir özellik yok. Hani bu da normal bir baraka. Normal bir baraka ama güzel yapılmış. Gerçekten güzel yapılmış. Emek edilmiş. Yani uğraşılmış buna. Şimdi şuna gelelim. Burada yine şey var. Baraka tarzı bir yer var. Ha bu iki bölmeli. Buna ister araç koyun, ister nedir o adını siz getirin. Patates pancar bak depolayabilirsiniz. Orijinal olduğu için hiçbir sorun olmaz. Buradan getirin. Kamyonla devire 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 doldurun buraları. Böyle ağzına kadar doldurun buraları. Yani doldurabilirsiniz. Gayet güzel yapılmış. Söylediğim gibi gayet güzel yapılmış bu da. Hemen şu yandakine geçelim. Bunun yine ön tarafta bir girişi var. Hemen sizlere sıkmadan hızlıca anlatıp geçmek istiyorum. Ya çok derin, efsane olmuş bak. Araç koyabilirsiniz buna yine. Yine araç koy, 3 kapılı. Bakın burada ne bu mesela? F1'e bas abi. Baraka ışıklarını çalıştır. Ve E'ye basıyorum. Baraka ışıkları çalıştır. Bu şey gibi mi yapmış ya? Kapalı silaj koyma deposuna da benziyor yani. Bunker silosu gibi de yapılmış ha. Tam amacı ne bilmiyorum ama bunker silosuna da andırıyor bu mesela burada. Sonra uzatılabilir şu güneş panellerine gelelim. Bu saçma sapan yaptık biz de bunu. Bakın. Bunu baya böyle hani artık o şeyleri bitirdik, olayları. Hani tek tek yerleştirmek yerine bunları bir uzatıyorsunuz. Bunlar sabit. Şu dalgada çıkıp temizlik yapıyormuş üzerlerine. Nerede o? Çalıştır dedim. Bak ha. Ha, tıklayınca üstüne gidiyor. Ha böyle geziyor. Bak bayağı bunun fırçaları falan var. Bak bak. Gördün mü? Aa bak dönüyor. Abi çok iyi yapmışlar ya. Kendi önüne geçince duruyor mu?
Ha, umursuyor mu bizi? Yok, güzel. Bunları kurun. Bir de bunlarda deli para var ya. Mesela bunları kurun böyle boy boy. Böyle üzüm asması gibi falan kurun. Ya bunlarla acayip şeyler yapacağız Orpekman'da. Ya şu büyük barakaları falan kuramayız. Ama şu şeyler bak, bu olay çok güzel. Yani mesela bu solar panel robotu kendi kendine çalışıyor. Siz orada R'ye bastığınızda duruyor. Bunlar simsiyah olunca çalıştırıyorsunuz robotu. Güzel. Robot çıkıyor bak. Tık, tıkla. Gördün mü bak. İçine girdi de zemin kötü olduğu için bu böyle olması normal. Düzgün bir zemine koyduğunuzda iş yapar. Evet, güzel yapılmış. Şu küçük paneller falan bak. Bak bunlar da gayet güzel. Bunlar da böyle kendi halinde böyle hafif üst kısmı böyle ahşap ama elektrik üretiyor bunlar sonuçta. Bunlar sonuçta elektrik üretiyorlar. Güzel güzel. Bayağı güzel olaylar. Şu market market tarzı yerler mesela şu aralara attım onlardan. Onlar satış noktası falan var ama hani yapılmış, gerçekten güzel yapılmış. Getirip verdiğinizde ha, bunun kapısı açılmıyor. Ama burası ne? Depo. Depo. Bu palet falan depoluyorsunuz. Ne bu? İçine girilmiyor. Yo, açıyorsun. Aa. Ha bu şey ya, bildiğin market. Bak bak yumurtaları koymuş. Çoklu otomat diyor. Bu yıkanmış patates var. Yumurta var. Süt var. Şeker pancarı, patates var. Buraya bunları yerleştiriyormuş. Bu çoklu otomat dediği dolap tarzı bir şey herhalde. Işıklarını da çalıştırabiliyorsunuz. Güzel yapılmış ya. Ya bakın şuradaki görsellere özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın ekmeklere yani hani uğraşılmış. Yani adamlar harbiden uğraşmış. Yani bunlar mesela şeyler büfe tarzı böyle hani ya bizim ülkenin tabiriyle o ne nokta ne diyorduk ya. Kermes noktası gibi ya. Kermes alanı gibi bak bunlar. Bak fiyat listesi falan da var ha. Ya şu şeylere baksanıza. Bak donatlara, kurabiyelere, ekmeklere bak. Gerçekten yapılmış yani. Hakkını vermişler. Görseller çok güzel yani kötü değil gerçekten. Yani gerçekten çok iyi yapmış. Simit mimit bir şeyler var burada. Bak ekmek, kek, kurabiye. Bak görüyorsunuz işte pasta. Ha bunlar da şey. Buraya da depolayabiliyorsunuz ha. Veriyorsunuz satıyor galiba bu. Bu ne abi? Aha.
Ha, şeker pancarı veriyorsun. Pancarı kesiyor. Kesik şeker pancarı yapıyor. Kapattım. Bayağı da gürültülü. Üstten döküyorsunuz muhtemelen. O da şey yapıyor, düşürüyor. Buraya da bahçeden çıkan çilek, işte domates, marul, onları getiriyorsunuz. Bura yine bak neler alıyormuş. Yıkanmış yabani havuç alıyor, yıkanmış patates alıyor, domates alıyor, şeker pancarı alıyor, pancar alıyor, üzüm alıyor, çilek alıyor. Bak yıkanmış diyor. Normal çilek, normal marul. Baya baya yapmışlar ya bak işte. Bu da ne alıyor? Peynir meynir. Peynirleri alıyor, yumurtaları alıyor, yağları alıyor. Bak ne bir şeker, peynir, ekmek, yağ, yumurta. Bu da bunları depoluyor. Herhalde ondan sonra satıyor zaten. Giriliyor mu? Kek, ayçiçeği yağı, mısır gevreği, marul. Bunlar da yine depolama yapıyor ve satıyor muhtemelen de. Fresh Harvest Market. Aynen. Ya şu şeyi görseli güzel olmuş. Bak. Gerçekten o hani üç boyutlu görüntüyü bak nasıl vermişler. Bak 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 açılardan bak. Bak. Bak görüyor musun? Yani bir çok çok büyük şey olmasa da uğraşılmış bunlara. Yalan yok yani, uğraşılmış. Bu yine büyük otomat. Pancar, çilek, domates, yabani havuç alıyormuş. Hah, şuraya gelelim. Ha, bu girilmiyordu. Tamam, okey. Burada ne var? Onlara baktık zaten. Ha, bu marketin arka tarafı mı? Bir şey diyeceğim. Ne oluyor burada? Açılıyor mu? Çiftlikten taptaze süpermarkete. Buradan veriyoruz ürünleri geri geri gelip. Ondan sonra gerisini kendi hallediyor. Evet. Bak şimdi büyük olay. Büyük olay. Kamyonla yanaşıyoruz herhalde. Buradan geliyoruz. Aa, işte o depo bak. Bak en çarpıcı olan da bu. En müthiş olan da bu arkadaşlar. Bak. Sahibi çiftliği. Aktif teslimat yok. Bak her palete kendisi bir yer yapmış. Bak otomatik koymuyorsun abi. Bura bak şuraya kadar domates alıyor. Bak şu kattan sonra başka bir şey alıyor. Ne o? Bu herhalde şey. Mineral yem. Bak burada kuru üzüm var. Bura kuru üzüm rafı. Bak yumurtalar var. Bunlar ışıkta da çalışıyor. Yumurtalar var.
Bak kıyafetlerin rafı. Yani bu depoyu full doldurduğunuzu düşünün. Nasıl bir üretim, nasıl bir satış yaparsınız. Bak bal var, bal. Normal arılardan aldığımız balları bak buralara forkliftle istifliyoruz. Bayağı forklift deposu. Bak burada üzüm suyu var. Burada üzüm suyu var. En başta yumurta var dedik zaten. Ve şey buralar bakın. Kapılar açılıp tırla yaklaşıyorsunuz. Ha şuralar pardon. Buralar yeni teslimat dağıtım merkezi. Bak şuralara tırla geliyorsunuz abi. O şey kesin şeyler vardır. Bak tır buraya yanaşıyor. Çünkü ben onun şeyden fotoğraflarını da gördüm. Tır yaklaşıyor abi. Bak unlar var burada. Ne var burada? Ne? Kıyafet şey. Kumaş bu. Kumaş. Önümüzdeki raf boş. Ya çok iyi yapmışlar. Şeker var. Burada bak kanola yağı var şekerin yanında. Bak koyun paletlerini gördünüz mü? Yapağı paletlerini. Bak yapağı paletleri var. Ve adamlar yapmış yani. Gerçekten harbiden güzel yapmışlar. Bak burada sıvı yağ, kanola yağı. Bak burada şey var. Neydi bu? Ballı karışık bir şeydi ya. Dur adını getiremedim. Zaten fotoğraftan anlarsınız. Ya yapmışlar, acayip yapmışlar. Tır yanaşıyor. Bak o dorseler vardır ya. Bir saniye markete bir gelelim. Römorklarda o dorseler vardır. Şimdi bu adamlar bunu yaptığına göre o dorseleri de koymuşlardır diye tahmin ediyorum. Nerede? Normal tır dorsesi değildi o ya. Bir tane Kron'un beyaz tır dorsesi var. Yan kapısı, kapağı falan açılıyor mu? Römorklarda değil. Nerede başka seçenek yok ya. Römorklar var. Dorseler, dorseler, dorseler. Dorse diye bir şey. Çeşitli de olabilir. Ha şu. Profiliner. Şu profilinerlarla oluyor bak. Tasarım Kron. Standart. Giant Kron. Bunun şu arka kapağı açılıyor. Standart, bunu biliyorsunuz zaten. Bunları hep yapacağız arkadaşlar. Sadece sizlere göstermek amaçlı, tanıtmak amaçlı Seri şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu arka kapak açılıyor. Sıfır tırı dayıyorsunuz oraya. Forkliftle içine diziyorsunuz. Yani gerçekteki mantık neyse bu da o. Tamam, çeşitli de bu. Ya ama burayı full ürünle doldurduğunuzu düşünün. Kocaman depo burası. Tır buraya. Bak tırlarınız yanaşıyor buraya, tamam mı? Baksana abi, numaralandırmışlar. Tırlarınız yanaşıyor buraya. Bunları takır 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 dolduruyorsunuz. Buradan açılmıyor. Burada bir aktif bir şey yok. Yani bu depo mesela bütün ürünlerinizi, yani biz işte modlarla falan bunları bekledik aslında ama işte modlarla yapılmadı. Sonunda gerçekten hani tebrik ediyorum Giant Software'ı. Bunu gerçekten şu şeyi bize verdiler. Şu olayı bize verdiler artık. Yani oyunu o kadar kolaylaştıracak ki bu. Yani ürettiğimiz şeyleri, üretimlerimizi müthiş şekilde kolaylaştıracak. Girilmiyor abi. Bu ne? Araç ve kutu depolama barakası. Kutu mu depoluyoruz buraya? Ha, araçları buraya koyuyoruz. Kutuları, kutu dediği herhalde bu yine aynı yandaki depoya koyabildiğimiz gibi şeyler. 250 tane alıyor. Bak bu da güzel bir olay. Buraya bakalım, bu ne? Bak araç atölyesi yapmışlar sanki bu. Aynen araç atölyesi abi. Wiz Farm, Winter Farmer Motor, Farm Motor Service. Bence aracı buraya getiriyorsun abi. Oraya R'ye bastığında ya çok iyi yapmışlar. Gerçekten çok iyi yapmışlar. Burada baya yani bu görsel olarak güzel, çok güzel yapılmış. Yani emek edilmiş. Hani fiyatı ne kadar hatırlamıyorum ama yine Steam'de yine linkini sizler için bırakacağım unutmazsam. Yani yapmışlar. Şu an için hani olaylar bu şekilde. Bunları böyle hani üretim tesislerinizi vesairesi. Yani daha bunu oynadıkça oynadıkça ne olduğunu görürüz. Ben şu an sizlere en crack haritasında böyle boş arazilerde kaba taslakta olsa, kaba düzende olsa tanıtmaya çalıştım. Bir dakika, kendi yapıyor. Bak bak şimdi gördüm. Abi işçi geliyor, kendisi giriyor. Biz zaten giremeyiz. Ben de onu düşünüyordum. Şu an simgeyi gördüm. Bak abi adamlar onu da yapmış. Buraya dorseyi dayıyorsun. Ondan sonra içeride ne mesela un mu var? Buradan sana geliyor muhtemelen, diyor ki tıkla, işte burada sıralama çıkıyor. Sırayla çıkıyor ürünler. İşte un, üzüm ne istiyorsun diyor. Sonra seçip okey dediğin an O arkadaş içeride bir tane forklift beliriyor muhtemelen. O beliren forklift abi geliyor geliyor alıp alıp sıra dolduruyor. Kapatıyorsun kapağı, hadi eyvallah diyorsun, gidiyor. Bak olay çok güzel. Olay çok güzel. Buradan getiriyorsun, bırakıyorsun abi, tık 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 her şeyi diziyor. Sonra alacağın satacağın zaman da diyorsun ki baba getir, ben şunu götüreceğim. Tırı dayıyorsun kapıya. Oradan otomatik işçi geliyor. Takır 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 dolduruyor, bitiriyor. Ya gerçekten harika bir olay ya. Gerçekten. Öyle rastgele yapılmış bir şey değil. Hani gerçekten müthiş bir olay. Vallahi çok güzel bir DLC arkadaşlar. Hani ben almanızı tavsiye ederim şahsen ama tabii ki alıp almamak sizinlerin kararı. Sizlere bugün ufak da olsa bu DLC'yi tanıtmaya, aktarmaya çalıştım. Sizlerle ufaktan bir inceleme yaptık DLC'yi. Yine dediğim gibi Steam üzerinde Farming Simulator'a girdiğinizde bulabilirsiniz. Yine linkini de aşağıya açıklama kısmına bırakmaya çalışacağım. Evet sevgili dostlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Bir dahaki videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.